Ayla.
Memurum, memur hanım, memurum.
Sen nerelere gittin öyle?
Gel gel. Gel gel.
Nasıl yani beyefendi, bana mı diyorsun?
Arkadaşım psikolojisi
Başka Alya yok burada. Ayla
Efendim ben Alya değilim.
Judy gel,
gel oğlum gel.
Ayla çok uzun zaman oldu.
Gel Ahmet, gel Ahmet. Ahmet Alya değil gel Ahmet.
Judy.
Gel Ahmet'im gel gel.
Bir kara
Gel.
Bu Ahmet'e ne oldu?
Alya ne oldu?
Yürü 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 yürü.
Alya.
Beyefendi.
Çok benziyor.
Yahu Ahmet yürü Ahmet.
Arkadaşlar köpekten uzaklaşalım lütfen.
Köpekten uzak durun arkadaşlar.
Efendim. Judy çok tatlı.
Arkadaşlar ciddiyet lütfen, ciddiyet.
Alo.
Hocam ben Judy'nin sevmeye geldim. Polat Alemdar'ın
Ana dayı dayı.
İlkin Hanım araca geçelim.
Dayı.
Nasıl Judy?
Kanka şey köpeğe
Ben de seni yere çakayım mı? İster misin bunu?
Köpeğe bak. Hoş.
Bak.
Hoş.
Jesse aradı kanka.
Ne diyor?
Jesse aradı, iyisiniz diyor. Çok
kaldım böyle.
İlkin Hanım buyurun gidelim.
Şeysiniz diyor. İlkin komiserim.
Efendim.
Biz kötüyüz.
Nasılsınız?
Aynen.
İyiyim sağ olun siz.
Hatırladınız mı? Ben dün size bıçağımı
Biz...
İlkin Hanım, şimdi vatandaşlar sizi çok sevdiği için efendim.
Evet.
Efendim, bu vatandaşlar özellikle bir kısmı da sizi görür görmez aha karı mı la o dedikleri için efendim can ve mal güvenliğiniz için lütfen dikkat edin.
Anlaşıldı komiserim.
Eyvah. Ah! Yavaş yavaş yavaş!
Ne bağırıyorsun memur bey ya?
Memurum size kafa kafa girdi direkt ya.
Savaş mı arabadaki? Savaş Bey herhalde.
Merhaba.
Kusura bakmayın Savaş Bey. Ben de birazcık bağırmış olabilirim.
Köpek
Tabii biraz alındım ama işte sıkıntı yok. Siz olunca işte.
Allah razı olsun.
Nasıl Ay bilemiyorum.
Bir saniye bu.
Buyur komiserim.
Binemiyorum.
Ha ben kucağıma alayım o zaman.
Ya hayır, ben bu köpek beni ısırıyor ya.
Benim tırnaklar.
hoş, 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 hoş.
Allah bu ne?
Laurel bin bin.
Çok tatlı.
İlkin memurum.
Buyurun.
Bu köpek
Bu mu tatlı?
Isırmaz ısırmaz.
Tatlı olan şey bu kara şey.
Yaklaşırsanız hiçbir sorun yok. Bakın sevin.
Isırıyor. Yok yok ben sevmem bunu Çok çirkin bir hayvan bu ya.
hiçbir şey yapmaz. Yok. Sevin.
Yok yok ben uzak durayım da.
Bakın hiçbir şey yapmıyor. Bakın pati veriyor size.
Aa.
Bizim devreye dönmemiz gerekli efendim.
Tabii.
Görüşmek üzere.
Çok sağ olun, görüşmek üzere.
Komiserim. Komiserim görüşürüz.
Görüşürüz, görüşürüz. Saygılar, saygılar.
Pars, bu adamlar sana niye böyle öpücük atıyor?
Öpücük mü attı abi onlar bana?
Efendim biz Judy'yi götürsek mi acaba?
Evet.
Bu shotfire'lar geliyor bununla.
Evet, bunu nereye bırakalım Bu masum köpekçiğini?
Ottoman'a.
Ottoman'a.
Ottoman'a. Evet, aldığımız yere bırakalım ki.
Köpek de gezdirmedik demeyiz artık.
Yolda bir yerde kıyafetçi falan bulabilirsiniz. Beni oraya bir atsanız, benim tırnaklarda sıkıntı çıkmış.
Tırnaklar mı?
Aynen.
Kısaltırmak istiyorsan ben bizzat kendim keserim onları.
Ya saçmalama be.
Can komiserim biz başka araca mı geçsek acaba?
Anlamadım.
İlkin Hanım.
Anlamadım.
Siz aşka karşı niye böyle bir şeysiniz?
Hala anlamıyorum.
Bir insanın ben aşığım demesi suç mu?
Şu an hala anlamıyorum.
Neyi?
Kim neyi anlamıyor?
Ben de anlamıyorum.
Ben de anlamadım.
Hala anlamıyorum.
Evet, İlkin Hanım köpekçiğinizi bırakın gelin efendim.
Neyi?
Buyurun.
Ama hiç gitmek istemiyor gibi ya.
Siz de hayvanın yüzüne bakınca anlıyorsunuz galiba.
Evet evet. Ben hayvanlardan iyi anlarım. efendim.
Hayvanı Omuzunda taşıyor ya, ondandır Pars.
Gider ayak bize de laf çarptı ya.
Evet. O yüzden
ben hayvanlardan iyi anlarım tarzında. İyi kız, iyi kız da ilişmesi lazım.
Hazır dedim makarna. Tamam dedi ya çocuk.
Asayiş son gelen kod 3'e intikal ediyor.
İstemiyor ya ama shotfire'lar geliyor. Köpekle girmemiz doğru değil.
Oha, Ne?
İkna edebilirseniz buyurun.
Kim girdi camdan lan?
Köpecik.
Ha.
Gel gel Kuti. Gel gel. Şşt.
Mert Bey.
Efendim Can Bey.
Bence bunu biz sahiplenelim. Ne diyorsunuz?
Siz sahiplenin.
Adam baksana. Neydi bunun adı? Jockey miydi? Juki miydi?
Juki.
Camdan giriyor. Camı kırdı bak.
Evet.
Arka cam yok.
Tamam ben bagaja bineyim.
Gel oğlum, gel.
Yapacak bir şey yok.
Oğlum, gel buraya, Gel, gel, gel.
Yok canım estağfurullah. O kadar değildir herhalde. Juki anlıyordur bunu.
Gel hadi gel.
Ya.
Evet. Ama bak şunun masumlar bakın Can komiserim. İyi misin, nasılsın?
Çok masum da bunun kuyruğunu kesenim ben de bir şeyini kesmek isterdim, şu an hanımlar var.
Anladım anladım. Kesmeyelim,
Komiserim gitmek istemiyor.
O zaman al kucağına da gel kızım, daha neyine sen bakıyorsun onun.
Tamam. Tamam.
50 saattir burada şehir kavruluyor, biz bu köpekçiğin mutluluğunu bekliyoruz.
<laughs>
Acaba şu arabayı da Mert Bey bir çeker miyiz efendim? Sağ olun. Teşekkürler, gerek kalmadı. Kolay gelsin. Adam kaza yaptı.
Nasıl korktuysa.
Hatunu güzel bir yerden
Evet Pars.
götüreyim.
Pars sen yeni
Laurel Hanım. Ya aynadan baktıkça kaza yapacağım efendim.
Efendim?
Bu kadar güzel olunur mu?
Ya öyle demeyin, utanıyorum.
Şöyle gidemiyor muyuz buraya?
arabayla giremezsin.
Siz yorulmayın.
Sakin ol.
Yok yok, ben ineyim.
Devlet malına zarar verme Pars.
Peki abi baş gözümüz.
Ya komiserim ben bir şey söyleyeceğim.
Aklında deli dehşet.
Efendim.
Biz en son avukatla devreye attığımız için bizim başımız yanıyordu. Şimdi bir siville atarsak bir daha yanmayacak mı?
Abi zaten atladın. Atladın abi, namaz kılmaya durmadık buraya.
Ben sizi tanımıyorum arkadaşlar.
Gerçekten.
Aa, beni sağda bırakın, ben de ambulans çağırır. Ben hiç, neydi onun adı? Bak ismini unuttum.
Acaba bu dişi mi ya?
Efendim?
Dişi mi acaba?
Ne dişi mi?
Köpek. Evet, Pars komiserim. Pars komiserim.
Efendim.
Bir yoklar mısınız? <laughs>
Yani bu saatten sonra bir hayvanın şeyine bakmadığımız kaldıydı.
Asayiş son gelen kod intikal ediyor.
Olmuyor. Sonra birazcık zaman geçti tırnaklar çıkıyor
Oğluşum dur bakayım ben bunu nasıl yoklarım bir dakika.
Bak arkadan bak, o kuyruğu da yok ya, arkadan bir elini at bir.
Dur dur dur. Bak bir hamle yaparsa anlarım.
Elini at, elini arkadan elini at.
Bak bakayım kaseye yavrum.
Evet erkekmiş, anladık bunu.
Isır bakayım kasenin tadına bak bakayım. Kirazlı mı vişneli mi?
Emniyet Genel Müdürlüğü buyurun.
Aa!
Hayır değil şu anda.
Erkek miymiş?
Abi benim şu nişanlıyı bir yere son bırakalım da gidelim abi.
Yani bilemiyorum. 1,5 saati falan.
İti unut.
Abi oraya kadar koşar boş yer.
1-1,5 saate. İyi günler efendim.
Ne oluyor?
Sağ olun. Adamlar beni tanıyor İlkin Hanım diyor.
İlkin seni tanımayan yok artık.
Ya komiserim siz benim köpeğimi niye bırakıyorsunuz? Gel. Gel oğlum. Ben bu şartlar altında daha devam edemem.
Evet arkadaşlar, siz buradan devreye devam edin.
Merhaba köpecik.
Efendim edelim mi?
Ben etik olmayan şartlar altında kendi karakoluma kendi ayaklarımla gitmeyi düşünüyorum.
Evet.
Etik olmayan derken komiserim.
Nasıl? Nasıl yani?
Oy yerim kulaklara bak.
Yürüyerek işte.
Tatlı tatlı.
Yasak olduğu için.
Can amirim bir dakika gelir misin? Gözünü seveyim gel bir dakika.
Küçük küçük. Hanimiş hanimiş.
Ya şimdi Can amirim son defa bir yere bırakacağım. Ondan sonra zaten kız gidiyor. Ya nişanlımın yanında gözünü seveyim, karizmamı çizdirme, bokunu yiyeyim.
Ha, ha. Tamam.
Bak bokunu yiyeyim bak, ben senin gibi bak evli barklı adam değilim. Bak bize hiçbir kız bakmadı. Biz eziyiz, biz malız, gözünü seveyim bak.
Tamam tamam hadi bakalım. Ama başına bir iş gelirse yaktım senin o çıranı.
Allah razı olsun. Sorumlusu benim. Ya merak etme, gel gel. Buyurun efendim.
Pars müdürüm.
Judy.
Ya adamın dibi ya.
Ben alayım seni.
Pars müdür olmasa var ya.
Judy Judy.
Efendim bineyim ben şöyle. Hanımefendi kusura bakmayın, hani yönetmelik gereği önde olmamanız gerekli. Ondan dolayı oturdum. Bir yanlış anlaşılma olmasın.
Hayır, hiç sorun değil. Hiç sorun değil ya.
Pars komiserim isterseniz aracı ben süreyim, siz arkada oturun.
Yönetmelik gereği buna bile binmemem gerekiyor yüksek ihtimalle.
Yok efendim, olur mu öyle şey?
Allah rızası için lütfen.
Bu arada başarılarımı bir arabanın içerisinde anlatır mısınız acep?
Ya senin başarılarını anlatmak böyle bir kelimelere dökülecek heceler yok. Yani senin başarıların buradan Kadıköy'e kitap olur, roman olur, ne bileyim bir şeyler olur.
Ya ya.
Yani senin öyle bir başarın var ki.
Ya sağ olun efendim, sağ olun.
Benim hiç öyle başarım olmamıştır yani.
Gerçekten buralara kolay gelmedik efendim.
Evet, buralara hiç kolay gelmedin.
Sağ olun.
Özellikle sen hiç kolay gelmedin.
Tabii. Biliyorsunuz günde 90-100 tane kız arıyor beni.
Ben dedim ya o yüzden işte sizin bir kız arkadaşınız mı vardı diye.
Değil
Tabii tabii ama ben ona rağmen tabii gönlümüzü sadece bir kişiye şey ediyorum, veriyorum.
Pars komiserim şu soldaki kıyafetçiye bir gidebilir miyiz ya?
Yok oraya gitmeyelim ya.
Bir gidelim gidelim. <laughs> Ben bir şey
<laughs> Oraya gitmeyelim efendim.
ya üniformamı yenileyecektim ama
Yok oraya gitmeyelim.
orada bir Gülfidan Hanım var. Ben onunla çok bayağı yakın arkadaşım da.
Ya sen niye böyle naletlik yapıyorsun ya şimdi araban için?
Ne yapayım? Kıyafet.
Laurel
Gel. Efendim?
gel mi?
Efendim?
Gel mi?
Abi gel dedin de.
Nereye?
Nereye gelecek?
Yo hayır efendim dedim.
Ha, anladım. Şey
Gel deyince yani ben arka koltuğa davet ediyorsunuz sandım.
Hayır gel demedim arkadaşlar.
Ben ön koltuğa gelecek sandım.
eğer öyleyse geçeyim yani arka koltuğa da arabayı kim köpekçik kullanır arabayı.
Ben kullanırım. Geç.
<laughs>
Allah Allah için geç. Çek sağa ver anahtarı.
Ya.
Dur ulan.
Yok abi olur mu öyle şey abi? Abi yok olur mu öyle şey lütfen.
Emrediyorum dur. Anahtarı ver. Bin. Senin vereceğin anahtar batsın.
Verememiş miyim?
Tam verememişsin.
Dur bir daha vereyim.
Hı, gel. Tamam. Biz İlkin sen ben Cuki arkadaki perdeyi çek, şu orta kısımda var ya suçlular görmemesi için.
Arabada perde olduğunu bilmiyordum ya. Tüh! Allah'ın belası köpek.
Efendim perde kapalı bir şey mi oldu?
Ha. Şey yok.
Can komiserim, hayat nasıl gidiyor? Sizi göremiyoruz bayağıdır.
Vallahi İlkin nasıl gitsin artık. Neyse. Ben bunu unutturma, daha sonra söyle. İçimde kaldı ama şu an. Bizi duyarlar mı ki? Müzik açıp az bir şey ben sana...
Yok yok, duymazlar duymazlar.
Duymazlar mı?
Perde kapalı ya, hı hı, camı da indirdik.
Ha.
Biz onları duymayız, onlar bizi duyamaz.
İlkin.
Buyurun efendim.
Pezevenk olma yolunda ilerlediğimi düşünüyorum şu an.
Neden efendim?
Bilmiyorum. Resmen Pars komiserimizi bu yakışıklılığından ötürü sürekli bir bayan arkadaşta görmekten gına geldi.
Asayiş 2 son gelen silah seslerine intikal.
Efendim yani siz, ben diyorum ya hani böyle bir şey söz konusu mu ki? Dün biz devriye attık, bu Gülfidan Hanım varmış bir tane kıyafetçide.
Çok yanlış söylüyorlar, yalan söylüyorlar. Gerçekten öyle bir şey yok.
Allah Allah.
Evet evet, onunla tanıştık biz.
Allah'ın belaları yalan söylüyorlar.
Ha bu kıyafetçideki Gülfidan'ı diyorsun sen.
Bana güldü. Bana güldü.
Evet efendim evet. Bu ilerideki var ya kıyafetçi.
Ya bunun bir de kasabada vardı bir tane Gülfidan diye de ondan dedim.
Aa, iki tane demek ki
Tabii.
Asayiş konuşuyor.
Gülfidan'ın ismine bir zaaf var.
Acil destek.
Büyük ihtimalle bilmiyorum ama.
Destek istiyorlar.
Ha F99 geldi.
Özel mülke giriş yapmıyorsunuz arkadaşlar.
Oo.
Memurlara sıkıyorlar şu anda.
Memurları sıkıyorlar.
Memurlar sıkıyorlar.
Judy oğlum, seni bıraktığım gibi kenarda bekle. Sakın olaya girme, tamam mı bak? Şu perdeyi indireyim.
İndir indir.
Komiserim olaya gidiyoruz da hanımefendi araçta kalırsa ya da
Ha şey tamam halledelim. Güvenli bir alanda Laurel seni güvenli bir alanda bırakalım.
Judy'yi de
Olur olur.
Şu an çünkü özel operasyona gidiyoruz.
bırakalım beraber başında kalsın.
Canın tehlikeye girecek.
Tamam, Judy'yi de şey yaparım ben.
Tamam. Judy'yi de
Dokuz duranda bırakalım.
Hemen geliyoruz biz.
bırakıyorum sizde.
İnemiyorum Allah kahretsin ya.
Alırız sizi biz tekrardan.
Heh. Judy Allah.
Çektim silahı. Bence aşağıda. Aha buradalar mı? Güvenli bölge değil mi burası? Ay şey.
GCR'ını yapma arkadaşım.
Yaklaşma.
Bak GCR'ına.
Giriş yaptı şahıs.
Bir tane bak bana bak. O benim bir arabada bir tane bana sıkan adam vardı. Onu ben indirdim. Bir kişi var onun başında kalsın.
Tamamdır. İçeri girmeyi...
Bütün araçlar siren kafa.
Yapalım? Bu içeri girme için savcılığa...
Bizim sirenler açık mıydı?
Arıyor şimdi Ahmet savcılığı. Konuşuyor bekle.
Tamamdır.
Kendisi.
Onlar 199 içeride uyudular da.
Başkomiserim.
Evet.
Sayın savcımız 1.1. tersi geçti sağlıyor, bilginiz olsun.
Korcan komiserim yapıyor musunuz?
716'ya yaptım.
Negatif.
Onu negatif 716. Yap hemen hızlıca. Tamam.
Memur Bey.
Konuşamazsınız arkadaşlar.
Memur Bey.
Gel balık devam et. Bölgeden uzaklaş.
Evet. Tamam.
Uzaklaş bölgeden.
Uzak bak.
Mükemmel. Mükemmel.
Abi gören geri kaçıyor ya.
Batuhan Balık 771.
Şu an elim ayaklara bakmalı.
Nerede kalıyor ya bu?
Elinizde taser dursun. Çıkanı direkt etkisiz hale getirelim. Bence girene kadar.
Başsavcı battı mısın? Olduğun yer kalk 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 kalk.
Arkadaş buradan uzaklaş, buradan uzaklaş.
Uzaklaşmasın, CSR yapın, CSR. Nereye uzaklaş? CSR yapın.
Ben elimi kaldırıyorum, sakin sakin sakin. Elimi kaldırayım.
Parmağınızı uzatın beyefendi.
Tabii uzatayım, buyurun.
Bir şey diyeceğim, böyle bir muamele mi varmış ya komiserim? Komiserim böyle bir muamele mi varmış? Bir dakika.
Komiserim.
Sen mi konuşuyorsun?
Ben konuşuyorum da hani bu şekilde bir muamele var mı?
Kafanda örtü olduğu için kimin konuştuğunu tam duyamadım.
Hani Estetik ameliyatı olduğum için hani güneşe alerjim var yani. Hani çıkarabilirim isterseniz tabii.
Ne yapıyorsun Doruk Bey?
Oğlum
Doruk Bey ne yapıyorsunuz?
Abi adama niye çekiyorsunuz? Adama niye sıkıyorsunuz ya? Adama sıkan adama teaser diye bir şey var değil mi arkadaşlar?
Ben bu arada
Teaser kartuşum bitti. Burada herkese teaser uyguladım. Başkomiserim mecbur
Pat küt sıkıyor ya.
Pat put sıkıyor. Bir dakika beni yorumlayacağını.
Oğlum söylesem başkası atardı. Neyse yapacak bir şey yok.
Öldürdün adamı.
Başkomiserim haklı olabilirsiniz de o bana yorumlayacak arkadaş.
Bir kere ayağına sıksaydın.
Al bunu da.
Bir kere ayağına sıksaydı.
Sabır.
Tamam beyefendi o şey olacak hastanede kendisine gelir o.
Ya sabır.
Ama ameliyattan sonra inşallah kendine gelir.
Ama acaba kelepçemi çözecek misiniz?
Ama yaptığı suç.
Bir sabret beyefendi, sabret.
Tamam arkadaş zorunda kaldı, yapacak bir şey yok.
Olmaz mı?
Yapmaması gereken bir şey yaptı.
5-6
Sabrediyorum da.
Tamam, sabredince oluyor.
Türk polisliğinde böyle bir şey yok ki.
Can DEMİR komiserim.
Yeni
Efendim?
Bunu hastaneye götürüyorum ben.
ameliyatta olduğum için.
Evet evet, götür hastaneye.
Can.
Efendim başkomiserim.
Bu adama sıkan kim ya? Hangi memur o?
Bekle.
Bilmiyorum.
Bekle bekle bekle.
Doruk mu?
Gel.
Aha şu bu.
Peki tamam sakin olun.
Arkadaş da geliyor sana.
Buyurun. Arayabilirsiniz. Buyurun. Şöyle kaldırayım ellerimi.
Yapın arkadaşın cinsiyet testini.
Hallediyor musunuz memur bey?
Becer değil mi? Doğrudur.
Doğru.
Sana ne oldu lan?
Maskeyi çıkartın.
Sana ne oldu?